Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Haftalık bakımlarımıza devam ediyoruz. Bugün açılımı canım kovalara yapacağım. Ee, yükseleni kova, güneşi kova, ay burcu kova da beni dinleyebilir. yirmi dokuz e, Eylül beş Ekim haftası kova burçlarını ne gibi döngüler bekliyor olacak? Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftasını canım kovalarımızı ne gibi döngüler bekliyor? Uyumlanan arkadaşlarımız alsın. Uyumlanmayanlara dediğim gibi evrene iade edelim. Bakalım canım kovalarımı ne gibi süreçler bekliyor. Kovalarımı üzmeyin ya. Onların kalpleri minnoştur, minnoş. Aslında iki çeşit kova var. Uyumlanan arkadaşlarımız. Biraz daha çok böyle merhamet yapısından kaybeden, biraz daha çok mantığından kaybeden kovalar vardır arkadaşlar. Maalesef ki hepimiz bir döngüden geçiyoruz. İnşallah ki siz de iyi döngülerden geçiyor olun. Bu hafta bakalım. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftası kova burçlarımızı ne gibi döngüler bekliyor? Aşıklar kartı. Oo, süper. Destenin altında aşıklar kartını verdi. Bakalım süreç nedir? Canım kovalarım benim. Minnoşlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hep mutlu olun. Ayrıyeten kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bireysel bakım baktırmak isteyenler WhatsApp hattı üzerinden bana da bireysel bakıma, e, bakıma ulaşabilirler arkadaşlar. Bakım yaptırabilirler. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın canlarım benim. Bakalım. Kova burcu bu hafta Kılıç Kraliçesi. Zaten hiç şaşmadım. Kovalar yine kovalarımızı delirtmişler. Ne oldu kovalarımıza? Kova burçlarını üzmeyin diyorum arkadaşlar ama maalesef. Bu hafta özellikle Kova burcu arkadaşlarımız kandırılmalara, ihanetlere, attığı adımda boşa çıkmalara dikkat etsinler. Burada sırtından vurulmuşluk enerjisi. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı Eşleri varsa eşleriyle alakalı sorun yaşayabilirler. Hep böyle bir üzüntü, keder, üzüntü, keder, sırtından vurulmuşluk enerjisi yaşayabilirler. Öyle bir durumum yok derseniz özellikle ikili ilişkilerde ilişkisi olan, bence evli olanlarda da bu durum var. Ee, burada daha çok bir bitiş, bir başlangıç ya da o da yönelebilirler. Şimdi hayatınızda hava grubundan bir hanımefendi varsa özellikle bu hanımefendiyle bir çatışma durumu olabilir. Sizin de burcunuz hava, belki yükseleni havadır. Belki güneşi havadır. Yani buna dikkat edelim arkadaşlar. Burada diyor ki kandırılmalara, ihanetlere de dikkat edin. Eğer siz bunu yapmadıysanız, e, yani sistem diyor ki burada siz yaptıysanız ilahiden, ilahiden e, dediğim gibi e, bunun maalesef bunun sonuçlarını alacaksınız. Bu hafta bir yüzleşme alacaksınız. Geçmişte aldan, aldatma durumunuz olmuşsa buna dikkat edin diyor kovalar. Eğer ki diyor bu süreç diyor e, siz yapmadıysanız karşı taraf yaptıysa diyor bu konularla alakalı e, yüzleşmeler yine yaşayacaksınız ve bir üzüntü, bir keder durumu olacak ama diyor burada diyor sizi üzen üzülecek, size e, sizi yoran, sizi e, yıpratan ilişkilere veda etme durumunuz söz konusu olacak canım kovalarım. Ayrıyeten e, burada diyor ki sorumluluk almışsınız. Bu ilişkide belki ilişkiniz varsa siz daha çok fedakarlık yapmışsanız diyor karşılığını alamamış olabilirsiniz. Bu ille ikili ilişkiler değil, genel ilişkilerinizde de ihanetler, akraba ihanetleri, alacağını alamama, işte arkadaşlıklarda ihanetliklerle de karşılaşma durumu söz konusu olabilir canım kovalarım. Burada daha çok e, yanlış enerjiler de olabilir. Dikkat edelim buna. Aldanma ve aldatılma, özellikle bu e, yasak aşk ilişkileri de bu hafta e, bu yirmi bir günde süreçte hayatınıza e, deşifre olabilir. Yani aldanma ve aldatılmalara da e, yüzleşme durumu söz konusu olacak. Yani burada bir konuyu, bir durumu öğreneceksiniz. Size iyi gelmeyen bir ilişkinin sonlanması da olabilir. Böyle bir durum içindeyseniz, böyle bir düşünceniz varsa, siz böyle bir durum içinde değilseniz, karşı taraf bunu yapıyorsa diyor ki burada diyor artık diyor tamamlanma sürecine doğru gideceksiniz. Ve kadersel döngü e, diyor, kadersel döngü diyor ki sana iyi gelmeyeni kova bırak. Seni aldatanı bırak, sana yanlış yapanı bırak, seni üzeni bırak. Burada dolandırılmalara dikkat edin arkadaşlar. Hile hurda kartı, para kayıpları yaşatabilirler. Bir paranızda bir e, nasıl desem Ve borç vermeyin sakın ola. Bir ortak işe girmeyin. Burada daha çok alacağınızı alamayabilirsiniz. Miraslık işlerle alakalı sorun yaşayabilirsiniz. Burada akrabalarla bir tartışma olayına girebilirsiniz. Ee, burada e, dediğim gibi mahkemesel süreçlere girebilirsiniz. Eş figürleriyle alakalı bir kayıp yaşayabilirsiniz. Ee, burada hizmet etmeyen şeylerle alakalı bir zorlanma, bir yüzleşme dönemine girme durumu söz konusu olacak. Bu hafta özellikle herkese kılıçlarınızı çekebilirsiniz. Biraz daha çok içinize kapanabilirsiniz. Artık kendinizi yenileme sürecine girebilirsiniz. Ben nerede hata yaptım? Belki de bir ilişkiyi kaybetmiş ya da bir ilişkiyi sizi kaybetmiş olabilir. Ee, genelde su grubundan bir insana e, seviyor ya da dediğim gibi su grubundan bir insanla alakalı da düşünceniz çok fazla yoğun olabilir. Hayatınızda su grubundan bir hanımefendi ya da bir beyefendi varsa bununla alakalı da küsseniz bu hanımefendiye de adım atma durumu söz konusu ya da beyefendiye adım atma durumu söz konusu olabilir. Su grubu balık, yengeç, akrep. Duygusal bir insandır. Dediğim gibi ayakları sağlam basan bir insandır. Kariyerinde, hayatında sevilen bir insandır. Böyle bir hanımefendi özellikle ilişkiniz yoksa da böyle bir hanımefendiye de adım atabilirsiniz. Eğer ki e, hayatınızda böyle bir hanımefendi de olabilir. Yükselen de olabilir. Hayatınızda düzgün giden bir ilişkiniz varsa. Ama düzgün gitmeyen bir ilişkiniz varsa dediğim gibi bunlar gün yüzüne çıkacak ve sizi bazı durumlar alakalı hayal kırıklığına uğrasa da diyor ki bu senin kadersel döngün. Sen bunu yaşayacaksın kova. Geçmişte çok insanın e, yükünü almış olabilirsin. Ya da şu anda bu yükleri hep sırtlanmış olabilirsin. Aile kavramında, e, genel ilişkilerinde, iş konumunda hep e, sen koşup merhamet yapından kaybetmiş olabilirsin. Burada diyor ki senin zor gününde, şu zor gününde kimse senin yanında olmamış olabilir. Ve de e, senin onlara o senin onlara verdiğin fedakarları onlar sana vermemiş olabilir. Burada daha çok e, her şeyle yüzleşme durumu var. Bir olgunlaşma evresi var. Burada daha çok bir e, dediğim gibi kalıcı adımlar olacak ama bu süreçte şu anda sırtınızdan vurulmuşluk bir enerjisi varsa aldanma ve aldatılmalar da bu hafta yüzleşme durumu söz konusu olacak. Bir para kaybı olabilir. Özellikle buna dikkat edin. Hırsızlık enerjisine dikkat edin. Ayrıyeten kaçırdığım bir şey var mı? Burada büyü kartı var arkadaşlar. Kötü enerjiler sizin üzerinize gönderilebilir. Buna dikkat edin. Kendinizi bir okutun derim. Böyle bir büyü olayı olabilir. Evliyseniz ilişkinize üçüncü şahıslarla alakalı bir enerji gönderilmiş olabilir.
E, ya da dediğim gibi size geçmişten birileri yapmış olabilir. Şimdi yeni bir ilişkiye de adım atamıyor olabilirsiniz. Burada kötü enerjiler de olmuş olabilir. Yasak aşklar, özellikle aldanma ve aldatılma, evlisinizdir, bir yasak aşk olayı olabilir. Ya da evlisinizdir, karşı eşiniz e, bir yasak aşkı deşifre olabilir. Size bununla alakalı kalp kırıklığı ve mutsuzluk yaşayabilirsiniz. Burada daha çok dediğim gibi gerçeklerin yüze çıkması, akla karanın ayırt olması, maalesef kovalar bununla alakalı hanımefendileri bazı konularla alakalı olgunlaşmış, neyin ne olduğunu biliyor, eşlerinin ne yaptığını ne ettiğini biliyor ve bu hafta bunlarla alakalı yüzleşmeleri olabilir. Ee, eğer ki ilişkilerde böyle yeni bir ilişkiniz olacaksa da böyle bir hanımefendiyle, su grubundan bir hanımefendiyle de kalıcı evlilikler, kalıcı ilişkilere adım atma durumunuz geçtiğimiz sekiz ay, sekiz haftadan sonra da güzel kalıcı bir adını koyma, söz ya da nişana doğru adım atma durumu söz konusu olacak. Burada herkesin uzaklaşma enerjisini de veriyor bu e, Kova burcu. Bu konuyla alakalı da diyor ki bazı kişilerden, bazı durumlardan da uzaklaşma enerjisine gireceksiniz ve arınma sürecine de gireceksiniz. Bu hafta bunlara çok çok dikkat edin Kova burcu hanımefendileri, beyefendileri. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Ee, kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Ee, Rabbim üstünüze ışık olsun inşallah. Bu sıkıntılardan da arının. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum.